Vallahi ben de kurt sandım arkadaşlar. Köpekmiş. Arazide. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir yerde ekmek birikmiş, çağırdılar. Fazla fazla yaklaşık 7-8 torba var herhalde. Aldım, şimdi götürüyorum. Bugün aslanların yiyeceği çıktı yani, baya baya. Doldu arabanın içi. Deminden de uzaktan gördüm. Acaba dedim kurt mu? Hemen kameramı açayım. <laughs> Çekeyim. Baktım ki köpekmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hançer babayla yine geldik. Oğluma, oğluma, oğluma. Hey. Oh, benim benim başıma. Oh, benim benim başıma. Tamam gayrı bırak. Ay, çok kalabalık arkadaşlar. Hançer tek kaldığı için çok dikkat ediyor yani çok tedbirli davranıyor. Dediğim gibi ya, hançerin yanında kılıç tam bir büyüseydi hani ya, tadına inmezdi vallahi. Ha, şimdi bir de büyük tuvalete geldi arkadaş. <laughs> Vallahi.
Açı. Aferin benim bacıma lan. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ya oğlum, ya oğlum, ya oğlum. Aha, o yaklaşacak mı? Ne olacak lan? Vallahi şu dişi herhalde hançere yaklaşacak arkadaşlar. Vallahi. Aha, aha. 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 Evet, hançere yaklaştı. Aynen. Aferin benim oğluma. Babuşko. Aferin size. Evet evet arkadaşlar, o dişi hançere bir iş koydu yani. Ay yavrum, bu da o herhalde kızana geldi mi ne oldu arkadaşlar, ondan şey yapıyor. O dişi köpek. Babişko. Babişko. Aferin benim oğluma. Aferin sana. Allah, o dişi herhalde kızana geliyor arkadaşlar. Bak bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Direkt hançere şey diyor. Bir yandan da şey yapıyor. Naz yapıyor. <laughs> Öbür erkek de fırsat kolluyor. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. <laughs> Şunun kukreyişine bak lan.
Elim dondu lo. Oçir. O boş. Gel hançer. Gel oğlum gel. Gel o tarafa inme gel. Gel hançer. Gel oğlum. Gel babuş. Gel. Aferin benim aslanım. Ah ah ah. <laughs> Hangisini yoklayacağını şaşırttı hayvan. Şuraya bir gidelim bakayım arkadaşlar. Babuşlar. <laughs> Arkadaşlar tepedeki ayak izlerini görüyorsunuz mu? Sabah akşam gezmişler. Yani kurt izleri de olabilir oralarda. Bakın arkadaşlar ben çok uzaktayım. O sarı köpek de orada. Ama hançer dişilerle <laughs> haşır neşir oluyor yani. Bak. Aferin benim oğluma. Şiko. Aferin benim aslanıma. Boş. Bak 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 bak. Bak. <laughs> Alo. Alo. Kucaklarım seni diyor bak. Vay dürzü vay. Vay dürzü vay. Vay dürzü vay. Tam dürzü lan. Öyle böyle derler. Bak diğer dişi de geliyor arkadaşlar. Bak diğer dişi de geliyor. Bak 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 bak. Hangisine bakacağını şaşırttı. <laughs> Aferin benim paşama. Ulan bugün şanslısın lan. Bugün dişiler senden yana lan. Hançer. <laughs> Allah. Arkadaşlar elim üşüyor, titriyor. Kusura bakmayın. Şöyle iki elimle tutturayım. Vallahi maşallah. Bugün dişiler hançerden yana. Vah vah vah. Aferin benim oğluma.
Oh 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 vay dürzü vay vay dürzü vay. <laughs> Ulan. Tam dürzü ya, öyle öyle de. Arkadaşlar evde kimse yok, bir kızım var, o da sobanın üstündeki su kaynamış taşıyor baba diyor. Tezden gitmem lazım, kusuruma bakmayın. Bugün Hançer sen de kusuruma bakma, vallahi <laughs> yapacak bir şey yok. Hançer gel buraya. Gel Hançer, hey buraya gel. Hançer gel. Yanıma gel. Yanıma gel. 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 Bin oğlum. Bin oğlum, tamam sonra getireceğim. <laughs> Getireceğim, bin. Bin oğlum. Hadi bin. Hançer bin. Hey bin. Bin hadi. Bin. <laughs> Hançer bin. <laughs> Oğlum evde su taşıyormuş, su su. Vallahi su taşıyormuş. Nasıl bakıyor vallahi. <laughs> Bugünlük böyle olsun da getireceğim oğlum yine, tamam mı? Ha, hadi bin. Gel bin. Hançer bin. Hey. Buraya gel. Hançer buraya gel. <laughs> Elimden kaçtı. <laughs> Va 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 va. Va. Lan oğlum su taşıyor mu? Gel, çocuk evde duramıyor, gel. Ben yapamıyorum baba diyor, gel. Gel lan. Ana. Oğlum sırası mı lan? <laughs> Allah Allah. Gel hele oğlum, gel. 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 Hançer buraya gel. Gel buraya gel. Hançer. Hey buraya gel. Gel buraya. Hançer. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Bin. Bin arabaya. Hançer bin arabaya. Hançer bin arabaya. Hey. Buraya gel. Buraya gel. Hey. Bekle. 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 Bekle oğlum. Bekle. <laughs> Dürzü. Gel. Bin. Şunu kucağıma alayım da atayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün yapacak bir şey yok. Ama tekrardan hançeri getireceğim. Kızlar siz de kusuruma bakmayın. Vallahi kaldık.
Arkadaşlar kesin orada bir çukur gibi bir yer vardı. Bak buralarda da zorluyor. Yarım debriyajla gidiyorum bak. Evet, yarım debriyaj. Topladı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda tekrardan görüşmek üzere.